MoonStar'dan merhabalar. Bugün sizlere yeni Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'tan söz edeceğim. Ben İrfan Galip Dumlu. Saklı Hayatlar'a hoş geldiniz. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan o karanlık gecenin birkaç kilit ismi var. Sözde o gece derdest edilen isimler. Hulusi Akar, Yaşar Güler gibi. Onları ödüllendirdiler. Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı yaptılar. Bu iki makam biliyorsunuz artık sadece sembolik koltuklar. Bundan sonraki süreçte de on beş Temmuz'un sözüm ona kahramanları bu görevlere getirilecek, terfi ettirilecek isimlerin on beş Temmuz hikayelerine bakacak Erdoğan. on beş Temmuz'un çocuklarının yükseltildiği bir dönemden geçiyoruz. Kriter bu. Metin Gürak da tam anlamıyla böyle bir isim. on beş Temmuz'un oğlu Metin Gürak on beş Temmuz'da neler yaptığını birazdan aktaracağım. Gürak'ın en kritik özelliği hiç kuvvet komutanlığı yapmadan Genelkurmay Başkanı olması. Teamüllere göre mevcut Kara Kuvvetleri Komutanı tercih edilebilirdi ama edilmedi. Çünkü artık iktidarın sırtından atılması gereken bir isimdi Orgeneral Musa Avsever. Yaş haddinden emekli edildi. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan da kadrosuzluk nedeniyle emekli oldu. Şu anda sarayın tam biatçı isimlere ihtiyacı var. on beş Temmuz'a ilişkin küçük de olsa bir kahramanlık hikayesi var Gürak'ın. Fakat burada en kritik nokta ulusalcı komutanlarla irtibatının olması. Gürak, Ergenekon ve Balyoz davaları süreçlerinde Genelkurmay İletişim Başkanlığı yapmış bir isim. O dönemde adından sıkça söz ettirmişti. Merkez medyayı enforme eden askerdi Metin Gürak. Cansiperhane mücadele ediyordu o günlerde. Büyükanıt, Koşener ve Başbuğ çizgisinde İletişim Başkanlığı görevini yerine getirdi. Sonuçta döndü dolaştı, Genelkurmay Başkanlığı koltuğunu kaptı. on beş Temmuz yönüyle Erdoğan'a Ergenekon ve Balyoz yönüyle de Büyükanıt Başbuğ çizgisinde müthiş bir ittifakın bileşeni, Türkiye'deki mevcut düzende sistemin sentezi diyebiliriz onun için. Çıkış noktası itibariyle Ergenekoncu, final noktası itibariyle de Yaşar Güler gibi Tayyip Erdoğan'ın güdümüne girmiş bir isim. Bir de şu hususu belirtmek lazım. Gürak, Erdoğan'ın Libya harekatına komuta ettiği dönemde MİT'le, Hakan Fidan'la omuz omuza çalışıyordu.
Gürak şu anda bulunduğu konum itibariyle Yaşar Güler'in misyonunu devralmış durumda. Gürak önüne çıkan engelleri aşarken, Genelkurmay Başkanlığı'na yükselirken MİT'in esnekliğinden yararlandı. üç hat üzerinde adım adım ilerliyor Metin Paşa. Birincisi Ergenekon hattı dedik. İkincisi on beş Temmuz'la Erdoğan hattı dedik. Üçüncüsü de MİT hattı. on beş Temmuz hikayesi olmayan hiçbir subay general bundan sonra zirveleri hayal edemez. Çünkü bu ordu artık Tayyip Erdoğan'ın ordusu, milletin ordusu değil. Barut gibi generallerin askerliğe veda ederken pamuk gibi olmasının nedeni bu. Erdoğan şunu da biliyor, hala eski gelenekten gelen askerlere de ihtiyacı var. Orduyu tam istediği kıvama getirebilmek için büyük anıtçı, başbuğcu kafalarla da ortaklık yapıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında üç Ağustos iki bin yirmi üçteki Yüksek Askeri Şura toplantısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terfi ve atama dosyaları ele alındı. Yaşar Güler'in Milli Savunma Bakanı olmasıyla boşalan Genelkurmay Başkanlığı'na Orgeneral Metin Gürak getirildi. otuz Ağustos'ta da görevine başlayacak. Kara Kuvvetleri Komutanı Musa Avsever yaş haddi nedeniyle, Hava Kuvvetleri Komutanı Atilla Gülansa kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi dedik. Deniz Kuvvetleri Komutanı Ercüment Tatlıoğlu görevine devam ediyor. Yeni Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu oldu. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na da Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu getirildi. Metin Gürak'la Türk ordusunda bir ilke imza atıldı. Gürak kuvvet komutanlığı yapmadan doğrudan Genelkurmay Başkanı oldu. Bu yeni bir dönemin ve yapılanmanın işareti. on beş Temmuz'dan önce sadece kuvvet komutanlığı yapmış isimler Genelkurmay Başkanı olabiliyordu. iki bin on birde Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner ve kuvvet komutanları toplu biçimde istifa ettiklerinde Necdet Özel Jandarma Genel Komutanıydı. Özel önce altı günlüğüne Kara Kuvvetleri Komutanı oldu. Sonra da Genelkurmay Başkanlığı'na getirildi. on beş Temmuz sonrası O hal döneminde K H K ile bu kural kaldırıldı. Kariyeri çok ilginç Metin Gürak'ın. Profili de farklı. bin dokuz yüz altmış Mardin Kızıltepe doğumlu. Arapça ve İngilizceye hakim. seksen birde Kara Harp Okulu'nu, seksen ikide de Topçu ve Füze Okulu'nu bitirdi. seksen beşte Kara Havacılık Okulu'nda kara pilot oldu. doksanda Kara Harp Akademisi'ni, doksan altıda Silahlı Kuvvetler Akademisi'ni bitirdi.
kırk dokuzuncu İç Güvenlik Piyade Tugayı Komutan Yardımcılığı ve birinci Ordu Genel Sekreterliği görevlerinde bulundu. iki bin altıda Tuğgeneral rütbesine terfi etti. İkinci Zırhlı Tugay Komutanı oldu. Tuğgeneral rütbesiyle Genelkurmay İletişim Daire Başkanlığı görevini yürüttü. O günlerde Ergenekon, Balyoz ve T S K ile ilgili davalar hakkında T S K adına haftalık bilgilendirme toplantılarıyla tüm Türkiye'ye adını duyurdu. Metin Gürak'ın on beş Temmuz'da Akıncı Üssü'nde alıkonulan komutanlardan biri olduğu haberlere konu edildi. on altı Temmuz'da serbest kaldı. O dönem Ankara Garnizon Komutanıydı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın on beş Temmuz gecesi Gürak'ı Etimesgut'taki tankları ve Kara Havacılık Komutanlığı'ndaki helikopterleri kontrol için gönderdiği yazıldı, çizildi. Güvercinlikten kalkan uçakların indirilmesini sağlamasını istediği iddia edildi. Ankara'da bulunan dördüncü Kolordu'nun komutanıydı. on beş Temmuz'da bilgi almak için gittiği Genelkurmay'da yumruklandığını anlatıyordu Gürak. on beş Temmuz'a ilişkin müşteki sıfatıyla ifade verirken çok önemli bir skandalı ağzından kaçırıverdi. Kendisine Genelkurmay Başkanı olan Hulusi Akar'dan bir telefon geldiğini ve emre uyarak Etimesgut'a gittiğini söylüyor. Emir şu: tanklar sokağa çıkmayacak. Akar emrindeki dördüncü Kolordu komutanına böyle söylüyor. Gürak da gidiyor bu emri Zırhlı Birlikler Okulu ve Kara Havacılık Okulu'na aktarıyor, iletiyor. Bunlar Gürak'ın emrindeki birlikler değil. Ancak Gürak kendi birlikleri olan yirmi sekizinci Mekanize Tugayı'na, Kayseri Talas'ta konuştuğu Hava İndirme Tugayı'na, Bolu'da konuştuğu ikinci Dağ Komando Tugayı'na ve Polatlı'da konuştuğu elli sekizinci Topçu Tugayı'na Akar'ın emrini iletmiyor. Onun emrindeki birliklerde yer alan çok sayıda asker, tank sokağa çıkıyor. Buna karşın Metin Paşa gözaltına alınıp yargılanmıyor. Yetmiyor, terfi üstüne terfi alıyor. Gürak on beş Temmuz'dan sonra hızla yükseldi. iki bin on altı iki bin on yedi EDOK Muhabere Hizmet Destek Eğitim Komutanlığı yaptı. on yedi on sekizde Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı yaptı. on sekiz yirmi arasında Genelkurmay ikinci Başkanlığı görevini yürüttü. Bu görevdeyken Türkiye-Azerbaycan askeri görüşmelerinin eş başkanlığını da yaptı. iki bin yirmi başında da Türk Silahlı Kuvvetleri Libya askeri müşaviri olarak görevlendirildi. Libya harekatına o komuta etti. Aynı yıl general rütbesine terfi etti. Saray yönetiminin çok güvendiği bir isim haline geldi yıllar içinde on beş Temmuz sonrası Gürak.
Libya sonrası Suriye, Irak, İran sınır bölgesinden de sorumlu olan Malatya'daki ikinci Ordu Komutanlığı'na atandı. iki bin yirmi bir sonunda da dönemin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar tarafından başarılarından dolayı Türk Silahlı Kuvvetleri Üstün Hizmet Madalyası'yla ödüllendirildi. Gazeteci Adem Yavuz Aslan Gürak'ın on beş Temmuz'daki rolüne ilişkin çok net bir soru soruyor. Korgeneral Metin İyidil o gece kendisine bağlı askerleri birliklerinden çıkarmadığı halde müebbetle yargılanırken Metin Gürak nasıl terfi üstüne terfi alıyor diyor. Gürak kendi askerlerini sattı. Hulusi Akar, Yaşar Güler, Hakan Fidan ve Zekai Aksakallı gibi Metin Gürak da mahkemelere çıkmadı ve emrindeki askerlerle yüzleşmedi. Çok ilginç bir bilgi öğrendi Türkiye kısa süre önce Metin Gürak hakkında. T yirmi dört Haber sitesi yazarlarından Gökçer Tahincioğlu Metin Gürak'la Başbuğ'un akraba olduklarını yazdı. Hatta bacanak oldukları söyleniyor. Müthiş bir aile. Başbuğ Genelkurmay Başkanı olduğu dönemde İletişim Daire Başkanı olan Gürak'ı görevlendirdi. O koltuğa layık görülen ilk general Metin Gürak. Daha önce albay rütbesindeki isimler atanıyordu bu göreve. Çok kritik bir görevdi. Başbuğ'un başı Balyoz ve Ergenekon operasyonlarıyla dertteydi o kritik dönemde. Hatta Erdoğan'ın talimatıyla kendisi de tutuklanmıştı. İşte o dönemde Başbuğ'un sesi nefesi oldu Gürak. Her hafta basın önüne çıktı, soruları yanıtladı. Yine o günlerde kapatılan B D P'nin Genel Başkanı Ahmet Türk'ün grup toplantısında Kürtçe konuşmasını eleştirdi. Herkesin anayasa ve yasalara uygun hareket etmesi gerekir uyarısında bulundu, gözdağı verdi. Karşılıklı meydan okumaların yaşandığı günlerdi. A K P'nin ağır toplarından Bülent Arınç, Ergenekon soruşturmasında tutuklanan üst düzey subaylarla ilgili açıklamalar yapıyordu. Allah'a çok şükrediyorum ki Türkiye bunların zamanında bir savaşa falan girmemiş. Yoksa bunların savaşacak halleri yok. Askerlikten başka her şeyi yapmışlar. Siyasetle uğraşmışlar, darbelerle uğraşmışlar demişti. Askerin sözcüsü Metin Gürak da Arınç'a aynı şiddette karşılık verdi. Söz konusu kişinin Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri personeline ilişkin düşünce ve görüşleri çok iyi bilinmektedir. Bu kişilerin saptırıcı düşünceleri üzerinde durulmasına gerek yok dedi.
altı Şubat depremlerini hatırlayalım şimdi. Türkiye'yi hem yasa hem de öfkeye boğan Kahramanmaraş depremleri sırasında Gürak bölgedeki yüz yirmi bin askere komuta ediyordu. Gürak'ın komutasındaki ikinci ordu üç gün yardıma gitmedi kimseye. Sonra da belirli sayıda asker ortalığa sürüldü. Onlar da ya sokakta çamur süpürdüler ya da siyasilerin etrafında korumalık yaptılar. Bu çok tartışıldı. Dönemin Milli Savunma Bakanı Akar ordunun sahaya çıktığını ve görevini yaptığını iddia etse de kimin ne yaptığını en iyi bölge halkı biliyor. Askerin yardıma gitmemesiyle ilgili eleştirilere dava açarak karşılık verdi Metin Paşa. Eski asker İyi Partili Ahmet Zeki Üçok o dönemde bir duyum aldığını açıkladı. Gazeteci Barış Terkoğlu'na verdi bu demeci. İkinci Ordu Komutanı bir an önce depreme müdahale etmemiz lazım demiş. Beklemede kalalım denilince üzüntüden ağlamış dedi Gürak için. Gürak bunu yargıya taşıdı. Barış Terkoğlu'na tazminat davası açtı. Gürak'ın avukatı müvekkilinin aciz ve çaresizlik içinde gösterildiğini, otoritesinin sarsıldığını söyledi. Bir komutan asla ağlamaz, müvekkilim de görev hayatı boyunca hiçbir zaman ağlamamıştır dedi. Gürak zaten Ergenekon döneminden itibaren medyayla, gazetecilerle yakın temasta olan birisi. Bir de gazeteci Müyesser Yıldız'ı tutuklattığı hikaye var. Yıldız iki bin yirmide Libya'ya gönderilen Türk gücünün komutanının Metin Gürak olduğunu yazıyor. Bunun üzerine siyasi ve askeri casusluk suçlamasıyla gözaltına alınıp tutuklanıyor. Dava sonunda devletin gizli bilgisini temin etme suçundan ceza alıyor Müyesser Yıldız. iki bin yirmide bir taraftan Libya'da MİT'le işler çevirirken diğer taraftan eş acısı yaşadı Metin Gürak. Zerrin Gürak elli beş yaşında pankreas kanseri nedeniyle hayata veda etti. Son dönemde MİT'le beraber sınır ötesi operasyonlara imza atan birliklere komuta ediyordu Metin Gürak. Hulusi Akar, Gürak'ın önünü kapatmak için yasal düzenlemelerde dahil birçok hamle yapsa da Erdoğan Akar'ı pasifize edip Gürak'ı ordunun başına oturttu. Erdoğan'ın son hamleleriyle on beş Temmuz'dan sonra orduda oluşan yapıyı değiştirip yeni bir yapılanmaya imza attı. T S K'daki atamalarda Akar etkisini silip attı Erdoğan. Metin Gürak ismi farklı skandallarla hep karşımıza çıkıyor uzun yıllardır. Ergenekon, JITEM ve faili meçhul cinayet davalarında yargılanan İbrahim Şahin'e başka bir örgüt kur talimatı veren askerinde Gürak olduğu haberlere konu oldu. Susurluk hükümlüsü İbrahim Şahin bizzat kendi verdiği ifadelerde Gürak'ın ismini anıyor. sekiz Ocak iki bin dokuzda Ergenekon örgütü suçlamasıyla yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınıp tutuklandığında Gürak'la ilgili insanı dehşete düşüren bilgiler verdi Şahin.
Gürak'ın talimatıyla yeni bir örgüt kurmak üzere harekete geçtiğini belirtti. Metin Gürak'ın bir ay önce, o iki bin dokuz tarihinden bahsediyorum, bir ay önce kendisini genel kurmaya çağırdığını söyledi. Şunları anlattı Şahin. Terörle mücadelede yeni ekip kurulduğunu, ekibin başına benim geçirileceğimi, konuyla alakalı ekip hazırlamamı istediler. Ben de Ankara'ya gittim. Eskiden tanıdığım terörle mücadele etmiş insanların listesini yaptım. yüz elli üç yüz kişilik liste yaptım. Bu konunun Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın imzasından çıktığı söylendi. Bu kişilerle ekibin resmi bir çalışma yaptığını bilerek görüştüm dedi. İbrahim Şahin, Gürak'la düzenli görüştüğünü vurguluyor. Hatta tutuklanana kadar Genelkurmay'da Gürak'la görüşmelerinin devam ettiğini kaydediyor. Yaptıklarını, attığı adımları tek tek ona iletiyor. Gürak da onu yönlendirerek neler yapması gerektiğini söylüyor. Ben listeleri bunların talimatlarına uygun olarak hazırladım diyor Şahin. Yeni örgüt kurma planları hayata geçirilirken Metin Gürak, Genelkurmay İletişim Daire Başkanlığı'nı yürütüyordu. Her hafta düzenli olarak yaptığı basın toplantılarında yeni suç örgütünün savunuculuğunu, sözcülüğünü yapıyordu. Bugün Saklı Hayatlar'da çiçeği burnunda Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'ı anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.